Yatırımı bırak. Kendi evim bile yoktur. İstanbul'da
İşte bu hisse senedi piyasası genel olarak Besim Bey, tabii sizin hem şirketleriniz var borsada, yani hisseleri satılıyor. Onların hakim hissedarı sizsiniz, değil mi? Hem de belki başka bu sorulardan birisiydi geçen haftaki şeye. Yani kendi ayrı yatırımınız Net Holding'in dışında. Yani Besim Tibuk olarak herhangi bir şirketin hisselerini alıyor musunuz, satıyor musunuz şeklinde sorular soruyorlar.
yok öyle bir şey.
Tiyo almaya çalışıyorlar tabii.
Ha. Hatta kaldı ki şöyle bir şey. Ben Net Holding'de ne kendime ev bile almadım.
Olayı monoton.
Bırak arabayı. Yani ben Net Holding'in dışında hiçbir şeyim yoktur. Halen de yoktur zaten.
Besim Tibuk'un sahip olduğu şirketler dışında şahsi olarak Türkiye'de herhangi bir yatırımı var mı? De.
Yatırımı bırak.
Özellikle borsa veya fonlarda herhangi bir isim vermeden var yok gibi cevap ver veya
Yok. Hayır. Yatırımı bırak. Kendi evim bile yoktur. İstanbul'da hiçbir gayrimenkulüm, evim, arabam, hiçbir şeyim yok. Onu ben genel prensip olarak şirketi kurduğum zaman aldığım bir karar o.
şey.
Yani şirket batacaksa ben de batacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Bir yerde çalışacağım herhalde, yani bir şey yapacağım. Yani birine... <laughs> Şimdi tabii yaşlandık, emekli maaşımız var.